Ben Ahmet. Bugün PES oynuyoruz. Girmiyor. Bugün PES oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. E-futbol yani. Girince geliyorum. Yaptık arkadaşlar, girdi. Arkadaşlar, İnşallah bu videom çok güzel olur. Amin, amin. En güzel videomu çekmeye çalışacağım. En güzel top videom yani oyunu. Neyse arkadaşlar. Girdim hemen ileri. İptal et. Neyse arkadaşlar. Ben şu oyunun bir sesini kısayım. Sesim çıksın. Bu ne ya? Girince görüşürüz. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, kötü oynuyor olabilirim, özür dilerim. Hem de çok kötü oynuyorum. Kötü. Atamadı, iyi. Aynı takıma beraber aynı takım mı? What the hell? Hemen attık. Tamamdır. Hadi be, olmadı. Gelseydi çok iyi olurdu diyeceğim. Telefonumun şarjı 5. Arkadaşlar olmadı. Neyse hadi arka pas. Hadi vurdum. Tamamdır, tamamdır. Kurtardı, kurtardı, kurtardı. Toptayım. Hayır. Çıkarmasana. Niye çıkarıyorsun? Senin aklın yok mu? Senin aklın yok mu? Püf. Tut. No. Şimdi pas ya, pas gerçekten. Vurdum. Tuttum. Hadi be. Tuttur, tuttur, tuttur. Aferin. Şimdi topu çalım çalım çalım, ara pas. Verdim bir ara pas. Verdim bir ara pas. Verdim bir ara pas. Verdim bir ara pas. Koş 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 koş. Koş. Bu arada arkadaşlar bende Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo var. Yani onlarla oynuyorum. Ya atacaksanız var atın ya.
Atamıyorlar ki. Atamaz ki, atamaz ki. Bizim çocuk atamaz ki. Ay bizim diyorum, onun çocuk atamaz ki. Şimdi direkt pozisyon değiştirelim biz. Ekranını da değiştirelim. Ara pas diyelim. Vurdum. Tuttum. Hayır. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Bakın Lionel Messi var. Şunu atıp direkt yine Lionel'e atacağım. Lionel'e atsana gerizekalı. Takım dışı. Hadi aferin aferin. Kıracağım ben bunu. Ya. Ya abi ya. Nasıl ya? Şu ortaya da Lionel'i koymasaydık ya keşke. Direkt Lionel'e attım. Lionel aslında atsaydık iyi olacaktı. My God. Arkadaşlar, video kötü mü oldu acaba ya? Acaba? Hadi. Hocam yok bir şey, yok bir şey. Koş koş koş. Abi ya. Çabuk Lionel Messi, Lionel Messi. Messi'yi geçecektik. Abi sen de ne şey yaptın. Pas attın. Şunu kullan, şunu kullan. Aferin, aferin. Çıkar. Çıkardı.
Goverim.
Of ya, of ya. Hayır. Arkadaşlar bu maçımız çok kötü geçti ya. Aa, internetten de mi çıktık? Yok, internet değil öyle. Arkadaşlar ya. Neyse. Arkadaşlar bu maçımız da böyle olsun. Çok ama çok özür dilerim. En saçma videom oldu resmen. Bay bay, çok özür dilerim. Görüşürüz. Lütfen bu videoya abone ve like atmayı unutmayın. Bir abone bir like neyinize yani. Hadi bay bay.